Hayatın bir anlamı olmalı. Neden varız? Tesadüf mü bu yaşananlar? Yüzyıllardır düşünür insan. Acaba var mı yanıtını bulan? Platon'a göre insan öğrendikçe hayat kazanırmış bir anlam. Aristo'ya göre ise iyi olmaktır hayata anlam katan. Klinikçilere gelirsek, basit bir yaşam, fazlası neye yarar? Hedonizmciler için, hayat keyfini çıkarmak için. Stoacılara gelince, mantığını anlarsan yaşamın, hayat sana güzel gelir. Nihiliste göre ise yoktur hayatın anlamı, kafana göre takıl.